Diyor.
Şimdi İslam'ı ilk tanıyan kişinin izleyeceği yol, yöntem, kitapları kendi anlayışına göre okumamalı. Yani aslında hocası kitap olan kişinin yıktığı, yaptığından nedir? Çoktur. Mütehassıs bir hocayı dinleyerek, mütehassıs bir hocanın yanına giderek meseleleri nasıl anlaması lazım? Mesela şimdi وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. Herkesce malum olunan meşhur bir ayet-i kerime bu. Maide 44.
Evet.
Kim ki Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse onlar kafirlerin ta kendileridir. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse kafirdir. Adam bunu böyle anlar ama bunun açılımı var. Adam hükmetmiyor mu? Hükmedemiyor mu? Hükmetmek istemiyor mu? Beğenmiyor mu? Yoksa beğendiği halde elinde imkanlar olmadığı halde hükmedemiyor mu? Bunları ne yapmak lazım? İyice anlamak lazım. Sahabe-i kiramın bu husustaki anlayışın, tabi'inin, etba'u tabi'inin, müçtehit imamların, selef-i salihin akidesi ve ameliyle kendi hayatına yön vermiş olan kişilerin bu meseleye nasıl baktıklarını, bu meseleyi nasıl hayatlarına tatbik ettiklerini iyice anlamak lazım. Mütehassıs bir hocanın selefi akideyle akidelenmiş ve amelini ona göre yönlendirmiş bir hocanın derslerini dinleyerek anlama yoluna gitmesi, İslam'la yeni tanışmış kardeşlerimizin doğru yoldan ayrılmaması için. O Tansu Çiller'in doğru yolu değil ama. Yani sırat-ı müstakim olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı ve sahabe-i kiramın üzerinde oldukları yoldan selefi menhec yürümekten ayrılmamaları, sapmamaları için muhakkak <coughs> ilmine, akidesine, ameline, bilgisine ve salahına güvendiğimiz bir hocanın şerhini, tabi bu hocanın şerhi de daha önceki alimlerin kitaplarından olacak. O alimlerin talebelerinin şerhi üzere olacak. Mesela şimdi hiç altyapısı olmayan bir kimse
Evet.
Kavaidül Erba'yı okusa ne kadar ne anlar bundan? Kendisi anlayabildiği kadar anlar. Bazı yerlerini anlayamaz bile. Mesela kelimeleri, kavramları anlayamaz. Başka herhangi birisini dinlemiş olsa onun dümen suyuna ne yapabilir? Kapılabilir.
Evet.
En güzeli, bu kardeşlerimizin en güzeli yapacakları iş, bu akidesiyle maruf olan hocaların derslerini dinlemesi.
Not alması, anlayamadığı yerleri yine selefi menhec yürüyen hocalardan sorup öğrenmesi. Yani en salim öğrenme yolu, en basit öğrenme yolu bu. Çünkü bir alim kitabı derc eder, yazar, istinsah eder. Kendi anladığına göre, alimlere göre, yani kendi kapasitesinde olan kimselerin anlayacağı şekilde. Bütün kitapların şerhe ihtiyacı var. Nasıl Kur'an-ı Kerim'in tefsire ihtiyacı varsa, hadislerin şerhe ihtiyacı varsa, alimlerin sözlerinin de açıklanmaya ihtiyacı var. Onun için bu kardeşlerimize benim tavsiyem, kendi kitaplara hemen eline geçirdiği kitaba, aa bak şeyh böyle söylüyor deyip de bunu hayatına tatbik edeceği yere anladığı şekilde gitsin salahıyla, ilmiyle, ahlakıyla tanınmış kendi ülkesindeki alime. Çünkü mesela öyle fetvalar var ki Arabistan uleması Arabistan için vermiş. Arabistan halkı için verilen fetva Türkiye'de geçerli olmaz. Her memleketin alimi kendi memleketindeki olayları, durumları daha iyi bileceğinden ötürü, ona göre davranacağından ötürü, ona göre bir yorum getireceğinden ötürü ve bu böyle olması lazım. Bunu o memleketin içinde yaşayan, selefi menhec yürüyen, aklı başında gerçekten herkes tarafından salahı, felahı, ilmi, akidesi, ahlakı mazbut olan bir kimsenin açıklamasıyla ne yapması lazım? Hayatına tatbik etmesi lazım.